Allah. Ay, herkes burada Ziya. Bütün sporcu velileri gelmiş. Evet. Voleybolcusu var, yüzücüsü var. Allah. Halterci velisi bile gelmiş. Aa. Oha. Ama ha. biz hak ettik Ziya. Biz, biz kazanacağız. Evet sporcu velisi biziz biz kazanırız bunu. Başlıyor başlıyor. Başlıyor hadi, hadi, dur. Hadi. Dur. <laughs> Sövestir kampına gelmeyenler. İyi ki gittik o kapı. Ay o kadar para verdik boşuna gitmedi. gitmedi <laughs> şey. Allah'a bak şükürler olsun. İyi ki gittik Allah. Im. Koçlarımızdan bireysel antrenman almayanlar. Sana iyi ki aldık onu paket. iyi ki aldık. <laughs> Ay, evet evet itiraz ediyordum ama beşli daha ekleyelimiz evet. ya. Allah. Hadi hadi ayağım bakalım. <laughs> Son kaldı. Çizgideyiz, çizgideyiz. Son kaldı. Bekle, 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 WhatsApp grubunda koçların arkasından saydıranlar. Kazandık siyah, kazandık. Ne? Kazanmadık. Ne yaptın? Geçen gün bizim çocuğu uyru almadı ya. Ee? Ben babalar grubunda hey. hocaya biraz giydirdim. Ne kadar biraz? Çok biraz. Allah!